Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nehir ile birlikte vlog çekiyoruz arkadaşlar. Niye tanem yok diye soracaksınız. Ee, Nehir ile özel. O yüzden. Nehircik. Evet e, şey kapı çarpıyor, o yüzden üzgünüz. Fazla sesli konuş çünkü e, bir videoda çıkmamıştı sesim.
Günaydın. Uyandırayım. Tuana. Uyan.
Ay, efendim.
Sabah oldu.
Ay, tamam o zaman. Üst, e, şunu, şunu. Aa, senin şeyin nerede? Bunu şey yapsaydın ya. E, giyinme yerine koysaydın.
Tamam. Ay. Üstüne koyabiliriz.
Olur. Sanırım geceleri çok fazla soğuk oluyor. Yaz ayındayız.
Ne giyelim?
Bilmiyorum. Ee, şey, sen giyin, ben geliyorum.
Şunu mu giyeyim, şunu mu?
İstediğini giy. Bence bu daha güzel. Hı. Hı, hadi. Sen, sen şey yap, ben geliyorum.
Aşağı mı ineyim?
Evet. Hayır, ne yaptın ben giydim. Arkadaşlar ne yaptın dediğim için çok üzgünüm. Ee, onu <laughs> yanlışlıkla dedim. Ee, hangisini giysem? Ay, bu en sevdiğim tişörtü yıkamışım. Şunu giyeyim bari. Bir de bugün A V M'ye falan gidecektik. Gezmeye gideceğiz. Ee, o yüzden ben birazcık makyaj yapayım bari. Ee, makyajımı yapayım ben. Ben. Bu neden böyle ya? Pardon. Ee, şuradan şunu seçeyim. Ama hangisini seçsem? Ah, ateş renk, şunu seçeyim. Bir de yanaklarıma. Ee,
Allık sürülür.
Aa, evet, allık. Bu ne?
Saç için.
Tamam, saç için. Çok çok çok. Tamam, şimdi parfüm.
Krema da yüzde evet.
Şimdi krem diye düşünüyorsan.
Evet şey. Bu şey. Pandaton galiba. Pandaton. Şu kremi sürmeyeyim yani. Neyse. Eh, şu saçım için kullanayım şıkır şıkır. Tamam. Aa şey e, yapmadı. Şey makyaj yapmadı. Neyse makyaj yapar şimdi. Asansöre bineyim. Aa, ne haber?
Unut, unutmuşum makyajımı.
Tamam bir dakika ben de aşağı ineyim.
Elimi yüzünü yıka. Unutma, ben yıkadım.
Tamam. Elimi yüzümü. Neden ben ilk önce elimi yüzümü yıkasaydım keşke. Neyse boşver.
Bu ne ne? Ne yapıyorsun?
<laughs> Neyse inmiş olsunlar.
Hmm.
Ben seni bekliyordum kanka. Asansörden tek başıma inemiyorum. Sus derken. Ee, hadi gel.
Ben kahvaltı hazırlayabilir miyim?
Tabii hazırlayabiliriz. Ben hazırlasam.
İkimiz hazırlayalım.
Tamam. Şimdi ee, şuradan şey e, çaydanlık şey yapalım. Hemen. Abi dur bir dakika kahve çıkarayım ben. Kahve? Kahve? Kahve nerede?
Kahve, kahve yok.
Ha, boş ver. Zaten kahveden demlemiştim ben çayı. Kahve nereden çıktı hem ya çay varken. Neyse şu hmm, a, tava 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 bir dakika ben bir su içeyim.
Tava?
Ay, yeni uyandık ya bir su içelim.
Soğuk su mu?
Aynen sadece su. Ee, şey şimdi ne yapsak? He, tava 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 tava. Sihirli tavalar. Ee, şimdi ben yumurta yumurtalı ekmek yapacağım. Sen ne yapacaksın kanka?
Ee, ben de ben de yumurta yapacağım.
Tamam. E, yumurta, sadece yumurta yiyeceksin galiba. Ee, şey burada.
Yumurta. Tamam.
Kafanda kıracaksın. Böyle şıkı şıkı şıkı. Tamam. Şey buraya koymadan nasıl pişiyor?
Süt alır.
Ee, neyse boş ver. Ay şey unuttum. Ekmek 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 ekmek.
Ben ekmek aldım.
Ekmek alıp geldim. Ee, şimdi bunu da böyle atacağım. Aa, ne yapıyorsun benim ekmeğim? Git kendine ekmek al. Allah'ım ya.
Aldım.
<laughs> Ayaklarında basıyormuş. <laughs>
Ay,
Ee, şimdi ben...
Ben süt alayım mı acaba?
Evet, süt burada. Al kanka.
Hayır, ben ondan istemiyorum. Yeşil alabilir miyim? Ay.
Alabiliriz.
Tamam. <laughs> Kafamda süt taşıyabilirim.
Kanka. Ee, şunları gene pişireyim ben. Ee, çay, çay pişmiş, çay pişmiş. O yüzden bunları burada koyalım.
Ekmeğimi de koyayım. Taşıyamadım.
Tamam. Reçel alalım. Reçel, reçel. Bu mu reçel?
Evet. Mor da olabilir ama ben çilek reçel isterim.
Tamam. Ee, şunu böyle yapalım. Koyalım. Allah. Ben bunu yiyeyim. <laughs> Eskiden peçete yerdim. Gerçek. Neyse. Tamam. Şunları da kapatalım. Ee, kanka şimdi sen ne yapacaksın?
Benim ben tabak alacağım. Tabak şurada değil mi?
Evet. Ee, şimdi
Ha, alayım. Şuradan tabağımda.
bir dakika. Aa, yum, yum,
Onu açmamalıydım ben.
tamam. yedi dakika olmuş. Neyse. Ee, ikinci ben ikincisini hemen çekeriz. Kanka senin tabağın burada. Ben ballı ekmek yapmak istiyorum bir tane. Yok yok, fazla yerim ben. Sonra çok iyi alırım. Ay kanka benimkiler pişti. Ay benim benim tabak. Benim tabak nerede?
Bence hemen ocağı kapat. Ev yanmasın.
Aynen öyle yanacak şimdi.
Benimkini bırak o sütü.
Ee, çay içmeyecek miydin?
Hayır, ben süt içeceğim.
Pekala.
Ben hazırım.
Tamam. Ee, Allah ocak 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 unuttuk. Allah unuttuk unuttuk vallahi ya. Neyse buraya koyalım.
Yukarı koy.
Kankası bu da senin.
Tamam.
Bir dakika kankacık.
Ay. Tabağı alamadım.
Benimki. Evet. Heh. Ee, şimdi ben kendime çay koyayım.
Ben de. Benim sütüm hazır mı?
Bir dakika şunu buraya koyalım.
Hayır.
Tamam. Ay Allah.
Benim sütüm. Bekle ben yerim kendim.
Kapı çok çarpıyor.
Alabilir miyim?
Bir dakika, bir dakika önemli bir şey var.
Bekle ben giderim. Çatal almadım. Durdurduk mu?
Videoyu durdurmadın ya.
Tamam al. Bekle.
Hemen yiyelim kanka.
Çatal yuttu. Çatal yuttu. <laughs> Üzgünüm.
Arkadaşlar çatal yuttu.
<laughs> Çatal şurada.
Tamam. Çok inandık.
Ben bitirdim bile.
Kanka ben de iyiyim ya. Hemencik bitirdin ama. <laughs> Ağzına girmiyor. Ben sanırım tokum.
Kamera arkası olsun.
Hmm. Evet arkadaşlar, ikinci bölüme geliyor. Bay bay.